Bu normal doğum pankartı ortalığı karıştırdı. Ee, Süper Lig'in otuz birinci haftasında takımların sahaya çıkarken taşıdığı doğal olan normal doğum pankartına ilişkin tartışmalar <laughs> konuşuldu.
Büyük bir travmaydı o.
Ben şunu merak ettim. Ee, evet, büyük tepki topladı. Başta kadın hakları kuruluşları olmak
Yok.
Haklılar ama.
üzere. Takımların sahaya çıkarken e, bu açtığı pankartlar neye göre belirleniyor? Bildiğim kadarıyla bu eski bir gelenek.
Devlet belirliyor. Devlet. Devlet belirliyor. O anki gündemi e, mesela bu Sağlık Bakanı o işgüzarlığı yaptı.
Değil mi? Eski bir gelenek. Evet.
Sordular ya bu erkek dedi, sadece erkekler futbol oynamıyor dedi.
Sadece kadınlar mı, erkekler mi gidiyor?
Kadınlar da oynuyor dedi. Yani özrü kabahatinden büyük derler ya.
Evet.
Adamın özrü kabahatinden büyük. Ve kadınlar da çok güzel kullandılar bunu. Her yerde, üniversitelerden başlayıp bütün sosyal medya platformlarında, etkinliklerde çok da güzel kullandılar.
Evet.
Yani sana mı kalmış kardeşim benim nasıl doğum yapacağım ya da kaç çocuk doğuracağım diye. Böyle bir ülke Türkiye işte. Yani sahipsiz.
Çok garip bir ülke.
Ya
Evet.
Sahipsiz bir ülke.
Diyanet İşleri Başkanı yanlış hatırlamıyorsam hutbenin Cuma hutbesinde şey demiş. E, Türkiye'deki e, çocuk doğum oranı düşmeye başladı.
Düştü.
Gereğini yapmamız lazım.
Ama nasıl insanlar doyuramıyor?
Ya
Na- nasıl düşmesin?
ya ha, devletin bürokratları her işi gücü bıraktı. Milletin doğumuyla çocuk sayısını arttırmakla uğraşıyor. Ya
Refah seviyesi artarsa onlar artar kendiliğinden.
Tabii bak mesela Çin bile e, doğum yasağını kaldırdı.
ya bu otomatikman ya.
Ki bir buçuk milyar insan var. Belki elli yıl tek çocukla sınırladı insanları. Onun da nüfusu yaşlandı.
Evet.
Türkiye'nin nüfusu da yaşlandı. Avrupa'nın nüfusu zaten yaşlı.
Şu an yüzde yirmi beşmiş Türkiye'nin çocuk çocuk nüfusu.
Amerika öyle. Yüzde, yüzde kırk dörtten yüzde yirmi beşe düştü Türkiye.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu sakıncası şöyle. O gençliği e, üretimde kullanamadığınız dönemler sizin için kayıp dönemler oluyor.
Evet.
Çünkü zaten adam yaşlanmış, bundan sonra yapacağı üretim de düşer, performans da düşer, her şey düşer.
Ya hocam şimdi tamam, ben iki tane çocuk babası olan bir insanım. Ya şimdi üçüncü bir çocuğu yapabilmem için benim ona göre bir gelirimin olması lazım. Sonuçta ben bugün evet yaşıyorum, yarın yaşayacağımın garantisini kim veriyor bana?
Baban, annen kaçar kardeşti mesela? Onu bir düşün söyleyelim.
E, babam da iki, üç kardeşti.
Biz altı kardeş.
Annem de dört kardeşti.
Benim babamlar sekiz kardeşti. Biz iki kardeşiz. Düşünün, benim çocuğumun teyze diye bir kavramı yok mesela.
Ama ama yani o çocuğun geleceğini e, himaye altına alamadıktan sonra, ona bir güven veremedikten sonra, e şimdi üniversite gençliği bir kere umudunu kaybetmiş durumda.
Evet. Gençler kaybetti umudunu, evet.
Li- lise ya artık lise gençliği röportaj verdiğinde siyasetçi gibi yorum yapmaya başladılar ya.
Öğretmenleri için onlar da mesela şey yaptı, tepki gösterdi.
Aynen öyle.
Tabii tabii.
Yani liseler de ayağa kalktı. Bence bunu da konuşmalıyız.
Ya
Öğretmenime dokunma dedi.
Evet.
şimdi
Zaten milli eğitimi kanayan yara.
Hı hı.
Milli eğitimin gözyaşları dinmiyor.
milli eğitim ya.